Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kaç Bakalım diye bir oyun deneyeceğiz. O zaman hadi açalım. Kargo ile gelirken bayağı bir yırtılmış. Yani ki silmiş gibi bir şey olmuş. Ben bunu açıp bir geleyim. Arkadaşlar, bu arada sizin amaçlarını falan göstereceğim. Amaçları nasıl falan onları söyleyeceğim. O zaman başlayalım. İçinden bunlar çıkıyor bu arada, böyle böyle şeyler ve böyle bir şey. Bakın, amacınız buradaki şeyleri buraya koymak. Ama nasıl? Bakın. Bu hırsız. Görüyorsunuz, bunlar da polis. Bunları böyle koyuyorsunuz. Hırsızın yolunu kapatmaya çalışıyorsunuz. Hırsız böyle atıyorum. Şimdi buraya polis koyuyorsunuz. Buraya binalar falan çıkıyor. Binaları şöyle koyuyorsunuz. Yani. Alın buradan da hırsız kaçamaz yani. Ne? Burayı da kapatın isterseniz. Bakın, böylece kaçamıyorsunuz. Böyle eğlenceli bir oyun. Yani alırsanız nasıl oynayacağınızı öğrenin diye oyunda bu. Kaç bakalım. O zaman bay bay.